Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Peugeot 308 2016 model. Şu anki kilometresi 67.000 kilometrede arkadaşlar. Müşterimiz Kağıthane tarafından bizlere ulaşıyor. Bu araçta rutin yağ bakımı yapıyoruz. Fren disk balata değiştirecektik fakat lastikleri söktüğümüzde diskin durumunun iyi olduğunu gördük ve balatanın da orijinal fren sistemi Braxis arkadaşlar. Bilginiz olsun. Braxis ilk defa duyanlar olabilir. Bildiğim kadarıyla İtalyan menşeli bir marka. Türkiye'de de fabrikası var diye biliyorum. Ön arka takım olarak aracın orijinal kaliperlerine kadar Braxis logosunu görebiliyoruz. İlerleyen zamanlarda fren balatası vesaire değiştirirsem sizlere paylaşacağım. Lastikleri söktük, sabahleyin geri taktık çünkü durumu güzel. Bir dahaki bakıma erteledik. Şimdi bu araçta söylediğim gibi rutin bir yağ bakımı yapıyoruz. Fakat artık yağ bakımlarını sizlere paylaşmıyorum arkadaşlar. Ufak tefek işleri, yani fren balatası olsun vesaire. Lakin bu araçta farklı bir işlem yapacağız. AM6 şanzıman tipi bildiğim kadarıyla, yani sistemde bu yazıyor arkadaşlar. Bilgisi olan da paylaşabilir. Aisin şanzıman. Baktığımız kadarıyla katalogda, yani aracın şasisinden girdiğimizde kullandığımız programda AM6 diye geçiyor bu şanzıman, tam otomatik. Şimdi bu araçta şanzıman yağ değişimi yapacağız. Fakat bir ayrıntıda sizlere paylaşmak istedim. Önemli bir ayrıntı aslında. Bakın normal şartlarda bu araçta yağ kaçağı vesaire yok. Bayağı bir temiz gördüğünüz gibi. Fakat gördüğünüz gibi şanzımanın altı komple buralara kadar yağ mevcut. Sebebi de yağ filtrelerini gevşetiyoruz. Bakın ben de gevşettim. Yağ filtresini gösterebilirsem sizlere paylaşacağım. Şu an herhangi bir yağ burada yok. Yani yeni yağdan bahsediyorum. Yağ filtresini gevşetirken çok gevşettiğimizde ve aracı lifte kaldırıp şu muhafazayı arkadaşlar sökmeye başladığımızda buralara yağ akıyor ve bu bakımda akıyor, öbür bakımda akıyor. Buna dikkat etmezsek gördüğünüz gibi yağ buradan süzüle süzüle titreşim, vibrasyon vesaire ta arka kulağa kadar ulaşmış gördüğünüz gibi. Bunlar önemli. Bu yağ filtrelerini Renault'larda, işte bunlarda plastik olan hepsinde aslında, yani marka fark etmez. Çok erken gevşetmeyeceğiz ki buraların üstü bu şekilde yağ olmasın. Normal şartlarda aracı satıyorum dese müşteri götürse bu yağ kaçağıyla ilgili ekspertizde rapor düzenlerler. Bakın gördüğünüz gibi sizlere paylaşayım. Şimdi bu aracın şanzıman yağını değiştireceğiz. Bakalım şanzıman yağı ne durumda. Şimdi kamerayı vereceğim Kıvanç'a arkadaşlar ve şurada alttaki tapadan değişimini gerçekleştireceğiz. Bir açalım bir. İlk önce ufak tapayı açıyoruz. Seviye tapası. Şu gördüğünüz ufak tapa, bir tane de büyük tapa var arkadaşlar. Bu seviye tapası olarak geçiyor. Şanzıman yağı koyduğunuzda belli bir sıcaklığa geliyor şanzıman yağı.
Ve ondan sonra bu tapayı açıyorsunuz. Buradan yağ geliyorsa seviyesi tamamdır. Yani bu aracın şanzıman yağı ile alakalı. Şöyle kaldıracağım. Bir dakika. Şöyle ortalıyoruz. Seyyarı da yakayım. Daha iyi olur. Evet. Bakın çok az bir yağ geldi gördüğünüz gibi. Kırmızımsı mı sarı mıdır? Hatta bir kaba alıp öyle bakayım. Evet, kırmızı şanzıman yağı normalde rengi. Sarı da çıkabiliyor arkadaşlar. Ben hem müşterimize göstermek için, zaten kendisi de burada, ufak bir numune alıyorum. Hem de kendim
Bayağı bir siyahlaşmış.
eskisi yenisi karşılaştırayım diye sizlere de gördüğünüz gibi iyice fullleyelim. Şimdi alttaki tapayı da sökeceğiz. Buradan bayağı bir akacak. Ana tapa. Evet. Şimdilik bu kalacak.
Toplamda kaç litre yağ alıyor?
Onu şimdi hesaplayacağız abi net olarak. 6 veya 4,5 ikisinden birisi. Bir saniye. Arkadaşlar
Komple boşalıyor mu Ramazan Usta?
boşaltıyoruz abi. Arkadaşlar şanzıman yağı değiştirirken her zaman bir kaba alıyorum ben, hem ölçüm için hem de içeride daha önce çapaklanma vesaire bir şeyler var mı diye kontrol ediyorum. Alyanı bir türlü tutturamadık. Bir saniye arkadaşlar. Yağ aktığı için alyanı göremiyorum. Şu gördüğünüz kaçmış? 16. 17 alyan arkadaşlar. Alyan setini almıştım. 16'dan 18'e geçiş yapmışlar. Aracın tapası 17. Evet. Gevşettik. Şimdi şunu da açacağız. Kıvanç dikkat et kendine. Evet. Şöyle uzun bir tapa olacak arkadaşlar. Şu an çıkarttığım tapa.
Evet, gördüğünüz gibi bakın yağ resmen süzülüyor. Tapamız herhangi bir mıknatıs vesaire yok tapada. Gördüğünüz gibi seviye tapası. Buradan yağ aşağı indiği zaman seviyesi tamam olmuş oluyor. Şimdi yağımız süzülsün. Eskisi yenisi bir karşılaştıracağız. Sizlere de paylaşacağım. Devam ediyoruz. Değerli dostlar, 308 aracımızın işlemleri devam ediyor. Şanzıman yağı süzülürken bizler de bir yandan hem eski şanzıman yağını hem de yeni şanzıman yağını inceleyelim. Şöyle sizlerle şu an 5 litre koyduk ve seviye tapasına göre koyacağız. Bir 4 koyacağız. Bakacağız, daha eskisini ölçmedik. Şimdi sağdaki gördüğünüz eski şanzıman yağımız değerli dostlar. Soldaki yeni. Bununla ilgili şanzıman yağı videolarımız aşırı derecede mevcut. O yüzden çok uzun bir sürenin ardından bir daha paylaşmak istedim. Araçta yakıt filtresi dahil tüm filtreler değişiyor. Polen filtrelerimiz çift, hava filtremiz, yağ filtremiz arkadaşlar. Bununla ilgili de bir şey paylaşacağım şimdi sizlere. Şu da yakıt filtresinin kapağı arkadaşlar. Yakıt filtresinin de eskisini paylaşacağım. Şurada huninin içindeydi. Yakıt süzülüyor diye koyduk. Bakın hala akıyor. Hatta burada paylaşayım. Gördüğünüz gibi şöyle bir yakıt filtresi. Aynı şekilde kullanacağımız yakıt filtresi orijinal tamamen PSA arkadaşlar. Müşterimiz de burada. Kendisiyle bir filtre karşılaştırması yaptık burada. Dükkanı ilk açtığımız zamanlarda maalesef bizler de çok iyi bir şekilde kandırıldık. Tam filtrelerden dört dörtlük anlamıyorduk açıkçası, yani marka olsun şey olsun arkadaşlar. Bunlarla ilgili aslında videoları da yapmak lazım. Millet bilgilensin ama işte hangi birini konuşacağız arkadaşlar? Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Yani devir öyle bir devir olmuş ki insanın tanıdığından geliyor. Biz eski firmalarda çalıştığımız firmalarda irtibata geçmiştim. Bize ne olduğu belirsiz bir sürü filtre getirdiler maalesef. Daha da çalışmıyoruz zaten. OEM harici hiçbir marka kullanmıyoruz arkadaşlar. Yan sanayi belli başlı markalar var. Kendini kanıtlamış yıllardır piyasada, bunları da tercih edebilirsiniz. Ama şimdi isimlerini paylaşırsak reklama girer arkadaşlar. Şimdi yakıt filtremizin yenisi orada sizlere haznenin içinde eskisini paylaşmıştım. Citroen, Peugeot. Üretici Sogef arkadaşlar. Purflux'un diye biliyorum. Şöyle bir kutumuz var. Şimdi Bir de bu araca yakıt filtresinin olduğu bölüm burası. Gördüğünüz gibi bez koyduk yakıt akmasın diye. Zaten bu motor yıkanacak arkadaşlar en son. Alttan üstten yıkamaya göndereceğiz. Yağ koymadan önce de şu kısmı paylaşayım. Burası çok önemli. Tut abicim. Bu yağ filtresini değiştirirken turbo borularına çok dikkat ediyoruz. Buradaki tesisat, bant vesaire bunlar çok önemli. Çünkü dar yerde göremiyorsunuz. Ve alttaki turbo borusu bu hazne, filtre haznesini sıkarken araya sıkışıyor ve bunun farkına varamıyorsunuz arkadaşlar. Ta ki araç otobana çıktığı zaman 3. 4. vites yapıyor. Ondan sonra arıza lambası yakıyor. Ki bu araç atıyorum uzun yolda kilometre doldurdu. Bir yerde değiştirdi. Adam oradan çıkacak. Bir yaklaşık 20-30 kilometre yapacak. Ondan sonra lamba yanacak vesaire vesaire. Bir de akşam ise sıkıntı. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Altına üstüne dört dörtlük bir şekilde takmamız gerekiyor. Hava filtresinin montajını gerçekleştirdik. Ve asıl önemli konu arkadaşlar, Euro 6 motorlarda PSA grubunda 0.30'a geçiş yapıldı. Ben de bir PSA kullanıcısıyım arkadaşlar. Ve 1-1,5 ay oldu, bir araç aldım. Faturasına baktım. Araç daha 20.000 kilometrede 15.000 bakımı yapılmış. Araç bu arada Peugeot 301 arkadaşlar. Kendi aracım. 15.000 bakımı yapılmış ve 5.30 kullanılmış servis tarafından. C2 onaylı. Lakin bu araca, yani benim bahsettiğim Peugeot 301'e ve bu araca Euro 6 motorlara 0.30 kullanmanız gerekiyor. İlk birinci tercih 0.30 ama fiyatı size pahalı geldi. Almak istemiyorsanız 5.30 tabii ki kullanabilirsiniz ikinci tercih olarak. Ama ilk tercih 0.30 arkadaşlar. 0.30'dan da kastım şu. Bakın PSA B71 2312 bu PSA grubunun bu motora Euro 6 dizellere verilen onayı. PSA bunu istiyor yağ firmalarından. Yani bugün Liqui Moly kullanabilirsiniz. Motul kullanabilirsiniz. Shell kullanabilirsiniz. Mobil 1 kullanabilirsiniz. Bu size bağlı. Ben 1-1,5 ay aldı aracı alalı. Aracı alır almaz lifte kaldırdım ama gösteriş olmasın diye çekmek istemedim arkadaşlar açıkçası. Aracı lifte kaldırdım. Yağ bakımını kendim bir daha yapacaktım. 5000 kilometre olmuş aracın bakımı yapılan ama 5.30 olduğu için ben bunu değiştirmek istedim. Fakat şu onayı B71 2312'yi, yani aksilik midir başka bir şey midir bilmiyorum. İnanın araç burada 2 gün lifte bekledi. Hiçbir markadan tedarik edemedik. En son Liqui Moly'de buldum. Zaten anlaşmamız da var Liqui Moly ile. Kendim gittim aldım. O zaman bir koli almıştım. Kendi aracıma kullandım 4 litre. Bu aracı da 4 litre kullanacağız. Fazla uzatmayalım. Evet, C2 onaylı Peugeot Citroen PSA grubu B71 23 12 arkadaşlar. Bu aracın motorunun onaylı motor yağı. Bilginiz olsun. Şimdi bunu da dolduruyoruz. Şöyle tut abicim.
Hoppa. 0.30 bu arada arkadaşlar. Şöyle paylaşayım. Pahalı bir yağ. Normal 5.30'lara göre. Lakin nesil gelişiyor. Teknoloji gelişiyor. Dolayısıyla teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor ve motor yağımızı dolduralım. Sonrasında aracın polen filtresi kaldı. Onu takacağız. Aynı şekilde mazot filtresi takıp şanzıman yağı dolum işlemine geçeceğiz. Şanzıman yağı dolum işlemine geçtik arkadaşlar. Şu an şanzıman yağımızı buradaki tapadan dolduracağız. Hunimizi açtık. Bir bardağı almıştık. Numune olarak onu doldurduk. Şimdi Kıvanç ustamız dolduracak. Birazdan aracı yıkamaya yolluyoruz. Alt üst komple yıkanacak. Motor olarak lifte kaldırıyorlar arkadaşlar. Ve en sonki halinde sizlere paylaşacağım. Testini vesaire geldiği zaman yaparız. Saat gecikmesin. Orada da sıra vesaire oluyor genelde. Dışına kadar yıkanacak komple, evet. Yağımız doluyor gördüğünüz gibi. Şöyle sesi gelsin. Oh. Yeni kan damar yollarına iniyor arkadaşlar. 308 aracımız yıkamadan geldi arkadaşlar. Akşam ettik bugün de. Motorumuz üstten alttan komple yıkandı. Bir aracı kaldıralım. Son kez sizlere görselini paylaşayım. Son deneyimlerin nasıl?
Ya çok fark etti yani.
Evet, müşterimiz de burada arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırıyorum kendisine. Motor yağı nasıl abi sence araçta?
Aa, Rolex saat gibi oldu.
Aynen. Şanzıman geçişlerimiz de mükemmel.
Hiç sıkıntı yok. Mükemmel.
Tamamdır. Müşterilerimizi kayda alamıyoruz. Kimisi gözükmek istemez arkadaşlar. O yüzden izinsiz bir şekilde hemen çekmiyoruz. Zaten sizler de dinlediniz. Şimdi aracı bir kaldıracağız. Şöyle ilk olarak çubuğumuzu takalım. Buranın koruması var. Bez arkadaşlar. O yüzden ben söktüm. Sünger tarzında bir bez. Üst koruyucu. Onu en son takacağız. Aynı bu kaput keçesi gibi. O yüzden onların su emmesi iyi olmaz. Bir aracı kaldıralım bir de alttan bakalım ne durumda. Evet. Formen Motors.
Aracın her yeri bakın görüyor musunuz? Fırçayla yıkamaktan oluyor bunlar arkadaşlar. Ben kendi aracımı kendim yıkıyorum. Çok zorda kalırsam tembihliyorum. Sakın sakın ha araca fırça vurmayın diye. Abi bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Bu fırçanın izleri hep. Yani kimsenin umurunda değil ki. Dayıyorlar fırçayı. Fırça nasıl iz yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arabada her yeri bunların fırça. Bir de tozluyken sakın sakın ha kaportayı silmeyin. Şimdi makinamızı bir kaldıralım. Şöyle. Hay maşallah. Bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Şu güzelliğe bakar mısın? Gel abi gel. Araba neydi ne oldu? İşte bu önemli arkadaşlar bakın. Arkadaş sağ olsun şase içlerine kadar komple yıkamış. Şanzıman nasıldı sen biliyorsun az çok.
Aa, çok ister.
Değil mi? Evet şimdi bu araç kullanılacak. Bir dahaki bakıma geldiği zaman yağ kaçağıyla ilgili problem var mı yok mu göreceğiz. Üst tarafa kadar yıkamış. Eline sağlık kardeşimizin. Bize yakın arkadaşlar firma. Sizler de motor yıkattırmak istiyorsanız gelin bir cumartesi. Yönlendirelim. Arkadaş güzelce yıkasın. Alttan üstten. Gördüğünüz gibi eline koluna sağlık. Gayet güzel yıkamış. Arkalara kadar yıkadı mı abi?
Evet, komple.
Komple. Teker işleri vesaire. Bakın akısların üstü de dahil parlamış.
Tabii. Özenli bir şekilde yaptı.
Kardeşimizin eline sağlık. Zaten müşterilerimi ben yönlendiriyorum. Komple alttan üstten yıkama bildiğim kadarıyla 80 ile 100 arası arkadaşlar. Aracına göre değişiyor bildiğim kadarıyla. Ama yoğun çalışıyorlar. Sizler götürürsünüz, dört dörtlük yıkama bazen olmayabiliyor. Yani sonuçta bizler yıkamıyoruz. Yönlendiriyoruz. Ona göre tembihlersiniz arkadaşlar. Bazen çalışan kafası yerinde olmuyor, yıkayamıyor tam istediği gibi. Bizden bu kadar. Sizlere hayırlı geceler diliyoruz. Aracımızın alt muhafazasını takıp uğurlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.
Hoşçakalın.